Ya ben video.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber şarkı videolarına bakalım kim kazanacak.
Evet.
Skor yapıyoruz arkadaşlar. Hazırsan ben de başlıyorum. Güneş açık benim yanımda. Sakın ışığa geçme Eylül. Biliyorsun bizim kanal çok şüpheli. Işık açık, ışık kapalı. Aman ne de iğrenç. Aç bakayım ışığı. Geliyor şarkılar. Kapanıyor kapımız. Aman ne harika. Çok acayip. Dur bakalım ışık. Şimdi izleyin. Eylül ışığa dokunma. İyi izleyin arkadaşlar. Bay bay. Geldim arkadaşlar. Haboca arkadaşlar. Good arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir dahaki kanalımızda şimdi EYLÜL Adak geliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle şarkı söyleyeceğim. Zeynep yazdı bu arada şimdi. Eller çok ay dua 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 duamızı Allah yarattı. Allah yarattı. Her şeyi Allah yarattı. İnsanları bir herkesi yarattı. Sadece oyuncakları yaratmadı. 5 5 5 kere. 5 5 5 kere. 5 kere 5 kere 5 kere. 5 kere. 5 kere. 5 kere ağaçlar sallanıyor. 5 kere. Dua çok güzel. Dua öyle bir güzel dua. Burada bir küçük kızımız var. Arkadaşlar dua burası işte.
Eylül iyi. Eylül o boruya basma. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda herkese görüşürüz. Eğer kanalımıza abone olursanız şimdi farklı bir şey geliyor.
Evet,
Bakalım kim anne, bakalım kim çocuk. Da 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 da.
Hadi videomuzu izleyelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu.